Selamünaleyküm, merhabalar herkese. Bugün sizlere güzel bir araöğün tarifiyle geldim. Şöyle on üç on dört tane hurmamız var. Bunların çekirdeklerini çıkarttık ve birbirine değecek şekilde, yani bir ucu birbirine değecek şekilde yağlı kağıdın üzerine seriyorum. Şimdi hurmalarımızın üzerine şekersiz badem ezmesi koyacağız. Bunu evde kendiniz de yapabilirsiniz ya da güvendiğiniz bir yerden satın da alabilirsiniz. Şöyle sürülebilir badem ezmemiz var. Badem ezmesini de koyduktan sonra şöyle üzerine Hindistan cevizi tozu serpiyorum. Ve şimdi üzerine birazcık da erittiğimiz bitter çikolatadan koyuyorum. Ve son olarak da üzerine birazcık tuz ilave edip dinlenmesi için buzdolabına koyuyoruz. Bu arada şunu da söylemem lazım. Öyle çikolata, hurma vesaire var diye sakın böyle hani çok fazla bayar ya da şekeri çok olur vesaire gibi düşünmeyin. Gerçekten yani zaten badem ezmesinin şekersiz olması, bitter çikolata kullanmamız ve üzerindeki o küçük tuz taneleri falan tam bir bütünlük arz etmiş. Çok beğendim ben. Sizler de denerseniz beğeneceğinizi düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.